Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir OSM videosu ile karşınızdayım. Bu videoda verdiğim taktikler hakkında çok önemli bir açıklama yapacağım. Hazırsanız videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu taktikleri size tabii ki uydurarak falan vermiyorum. İlk önce kendim deniyorum. Olumlu sonuçlar elde ediyorum. Ondan sonra size veriyorum ki zaten videoda da sonuçlarımı falan göstererek veriyorum. Yani burada da kanıtlı bir şekilde göstererek veriyorum. Ama şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani sabit bir taktikle çıkılmaz. Her rakip için farklı taktik uygulanır. Benim verdiğim taktikler de zaten kendi rakiplerim için hazırlamış olduğum taktikler. Yani siz farklı rakiplere benim taktiklerimin aynısını kopyala yapıştır yapıp kazanacağınızı düşünmeyin. Bu gerçekten önemli bir şey. Bir de videolarda söylediğim şeyleri de yapmıyorsunuz. Mesela ben büyük takımlar için diyorum taktik ve küçük takımla gidip deniyorsunuz, sonra kaybediyorsunuz ve gelip bana kızıyorsunuz yine. Videoda dediklerim şeylere dikkat edin. Bunlar gerçekten önemli şeyler ki diyorum. Üstüne basa basa söylüyorum bir de. Bir de ayrı olarak da şunu söylemek istiyorum. Benim rakibimle alakası olmayan rakipleriniz var ve gidip benimle aynı taktiği uyguluyorsunuz. Bu da çok yanlış. Benim rakibim 4-3-3 oynamış. Senin rakibin 4-2-3-1 oynamış. Gidip aynı taktiği denemeyeceksin tabii ki. Ben sadece kendim uygulayıp olumlu sonuçlar elde ettiğim taktikleri size paylaşıyorum. Eğer sizin rakipleriniz de benimkilere benzer veya benim rakiplerimle aynı taktikleri kullanan rakiplerdense tabii ki benim taktiklerimi uygulayabilirsiniz. Yani dediğim gibi bunları ben kendim deneyip olumlu sonuçlar elde ettiğim için paylaşıyorum. Yoksa bir amacım da yok. Ve çok tepki çeken yani çoğu kişide olumsuz sonuçlar veren taktikleri de silmeyi düşünüyorum. Daha fazla insanlar sıkıntı yaşamasın diye. Bunu söylemek istedim. Bu gerçekten önemli bir şey. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de arkadaşlar şunun da <clears throat> üzerine açıklık getireyim. Benim her şey için, yani her rakip için demeyeyim de çoğu rakip için uygulamış olduğum taktikler var. Onlara da bakabilirsiniz. Yenilmezlik taktikleri adı altında bir oynatma listem var bildiğiniz üzere. Orada işte bütün kısacası demeyeyim de özetle çoğu rakibe karşı anti taktik diyeyim. Yani 4-5-1 oynayanlar için anti bir taktiğim var orada, ofansif taktik. 4-3-3 oynayanlar için karşı bir taktiğim var. Yani bunları bana YouTube üzerinden yorumlarda soruyorsunuz. Tabii güzel bir şey ama sormadan önce o videolara da bakarsanız sevinirim. Çünkü o videolardan farklı bir şey söylemeyeceğim size. Ki o videolarda daha detaylı anlatıyorum. Mantığını da anlatıyorum. Zaten benim amacım burada taktik vermek değil. Taktiklerinizi kopyala yapıştır yapın değil. Ben size burada taktiklerin asıl amacını öğretiyorum ki siz de zamanı geldiğinde kendi taktiğinizi oluşturun diye. Birkaç gün sonra kendi taktiğini oluştur diye bir video gelebilir zaten. Orada her şeyi çok ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. O videodan sonra da büyük ihtimalle daha da taktik videosu çekmem. Yani çekersem bile siz artık anlamış olursunuz her şeyi ve kendi taktiğinizi yapabilecek seviyeye gelirsiniz. Bunu da buradan söylemek istedim. Bugünlük video bu kadar, biraz kısa oldu biliyorum ama bu gerçekten önemli bir detaydı. Çünkü yorumlarda gerçekten tepki çekiyor.
Ve yanlış yaptığınız için hem siz olumsuz olarak etkileniyorsunuz hem de yorumlarda <laughs> bana kızarak beni de olumsuz etkiliyorsunuz. Bunu da söylemek istedim. Bugünlük video bu kadar. Yarından itibaren yeni videolarımız gelmeye devam edecek. Şimdilik görüşmek üzere.